Fatih Sultan Mehmet zamanında dökülen bir başka top. Askeri müzenin hemen bahçesinde bu şekilde yerleştirilmiş. Üzerinde süslemeler var. Ve tanıtım yazısı var. 11 ton ağırlığında attığı gülleler 218 kilo. Boy 346 santimetre, çap 37 metre. Bu şekilde bilgiler veriyor. Ve hemen topun ağız kısmı böyle, iç kısmı da böyle. Üzerindeki yazılara bakıyorum. Osmanlıca yazılar var. Ve baş kısmında bir halka var. Fatih Sultan Mehmet'in savaşlarda kullandığı bir top. Arka kısmı da böyle. Kim bilir hangi savaşta kullanıldı? Atina'da mı, Belgrad'da mı, Karaman'da mı, Trabzon'da mı, Kırım'da mı? Tarihe yön veren muhteşem bir eser. Fatih Sultan Mehmet'in kullandığı tarihi top. Adı Darbizen. Mutlaka burada bir hikayesi vardı. Geriye kalan ise bu eser.
Yes.